Evliliğimde her şey sakin bir şekilde ilerliyordu. Selim'le küçük, huzurlu bir evde yaşıyor, her gün rutinimi yapıyordum. Ancak bir boşluk hissediyordum. Bir gün, kayınbabam Murat ansızın ziyaretime geldi. Enerjik ve kararlı biri olarak tanıdığım Murat, sağlıklı yaşam hakkında çok şey biliyordu. Birlikte sabah yürüyüşleri yapmaya başladık. O, yalnızca bir yürüyüş arkadaşı değil, aynı zamanda bir rehber gibiydi. Zamanla egzersizlerimiz arttı, aramızda daha derin sohbetler olmaya başladı. Bir sabah, spor yaparken dengesiz bir şekilde düşüp bileğimi burktum. Murat hızla yanıma gelip bana yardım etti, o an gözlerimiz kilitlendi ve içimde garip bir his belirdi. O an sadece fiziksel yakınlık değildi, aramızda başka bir şey vardı. Bu yakınlık zamanla daha da derinleşti, ancak içimdeki suçlulukla baş etmeye çalışıyordum. Murat'la paylaştığım anlar, huzursuz bir şekilde beni mutlu ediyordu. Bir gün Murat, evlenmeye karar verdiğini söylediğinde, içimde bir şey kırıldı. Onun yokluğu, evde her an hissediliyordu. Selim, her zamanki gibi işine gidip geliyor, ama ben içimdeki bu boşlukla baş etmeye çalışıyordum. Murat'la aramda yaşananlar, bir sır olarak kalacak ve her zaman aklımda yankılanacaktı.